Bölgesel istikrar ve güvenliğin korunması, teşkilatın uluslararası otoritesinin güçlendirilmesi, Kazakistan'ın Şanghay İşbirliği Teşkilatı Başkanlığı çerçevesindeki faaliyetlerinin temelini bu öncelikler oluşturdu. Ülkemiz kuruluşa başkanlık ettiği bir yılda birçok kez ekonomik işbirliğinin geliştirilmesi ve ülkeler arasındaki kültürel etkileşimin desteklenmesi konuları gündeme getirildi. Ayrıca kötülüğün üç gücü olarak adlandırılan terörizm, aşırıcılık ve uyuşturucu kaçakçılığıyla ilişkin büyük ölçekli çalışmalar gerçekleştirildi. Kazakistan'ın çalışmalarında bağlı kaldığı ana hedef teşkilatın küresel rolünü arttırmak ve Şanghay İşbirliği Teşkilatı alanı genelinde dostluğun ve iyi komşuluğun güçlendirilmesini teşvik etmekti. Ülkemizin başkanlık sırasında büyük uluslararası yapı ve kuruluşlarla ortaklıkları genişletmek için birçok çaba sarf ettiğini de belirtmeliyiz. Bu yaklaşım iklim değişikliği, enerji güvenliği ve sürdürülebilir kalkınma gibi küresel sorunların çözülmesi amaçlı seçilmiştir. Bugüne kadar yapılan çalışmalar izlenilen yolun doğru olduğunu göstermektedir.
В течение года мы активно продвигали сотрудничество ШОС.
Yıl içerisinde Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın Birleşik Milletler Çevre Programı, Birleşik Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi gibi çok yapılı kuruluşlarla işbirliğini aktif olarak destekledik. Bu kuruluşlarla ilgili etkinlikler düzenlendi. Bunların sonuçlarına dayanarak Birleşik Milletler Genel Kurulu'nun Birleşik Milletler ve Şanghay İşbirliği Teşkilatı işbirliğine ilişkin bir karar onaylandığını belirtmek isterim. Ayrıca Şanghay İşbirliği Teşkilatı ile Birleşik Milletler Çevre Programı arasında bir mutabakat anlaşması imzalandı. Böylece Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın ilişki kurduğu ve resmileştirdiği uluslararası kuruluşlardan oluşan çevremiz yaklaşık on altı kuruluşa kadar genişledi.
Формализованные отношения ШОС расширились до порядка шестнадцати организаций.